Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Böylesine güzel bir sabahta bu kadar güzel insanla beraber olmanın şükrünü eda etmek lazım öncelikle. Böylesine güzel bir Kur'an, böylesine güzel zikirlerden sonra söyleyeceklerimiz canınızı sıkar mı, üzer mi, mutlu mu eder bilemiyorum ama mikrofon verildi. Birkaç cümle söyleyelim. Kıymetli dostlar, Rabbim nasip etmişti bir 5 sene önce haçta bir profesörle tanıştım. Avusturyalı bir profesörle. Benim Türkiye'den geldiğimi, Türk olduğumu öğrenince dedi ki, ben siz Türkleri sevmiyorum dedi. Ben dedi senin dedelerine çok kızıyorum dedi. İçimden dedim ki tabii kızarsın. Dedelerim Viyana'ya kadar gelip ananızı ağlattı. Dedi ki senin dedelerin var ya, senin dedelerin. Geldiler bütün Balkanları aldılar. Viyana'yı kuşattılar. İsteselerdi Viyana'yı alabilirlerdi dedi. Ama dedi ben senin dedelerine çok kızıyorum. Çünkü senin dedelerin bütün Balkanlara tarihini, kültürünü, medeniyetini getirdi. Biz Avusturyalıları adam yerine koyup bize medeniyetinizi getirmediniz dedi. Manyak mı bu adam dedim ama doğru söylüyor. Osmanlı Avrupa'dan 500 yıl önce Balkanlara su götürmüştür. Su medeniyet demektir. Bakın 1960'lı 70'li Amerikan filmlerine bakın. Sabah aile kalktığı zaman bir kabın içindeki suyla yüzünü yıkar. Affedersin burnunu sümkürür. Öbürü gelir aynı suyla o da yüzünü yıkar. Bir küvetin içindeki suyla banyosunu yapar. O çıkar aynı suyla öbürü yapar. Dünyada akan suda temizlenmeyi dünyaya benim dedem öğretmiştir. Bırakın 70'li yılları, 2013'ün Avrupa'sında, Amerika'sında hala hiçbir Avrupa ülkesinde tuvaletlerinde affedersiniz taharet musluğu dediğimiz su yoktur kıymetli dostlarım. 270 kiloluk top mermisini kemikleri çatır çatır çatırdayıp attıktan sonra haber gelir. Söyleyin Seyit'e ne istiyorsa verin. Komutanı çağırır, alnından öper, dile benden ne dilersen. Evladım ne istiyorsan vereceğiz. Efendim der, ne isteyeceğim ki? Oğlum iste, ne istiyorsan vereceğiz. Efendim der, onbaşı olmayı isteyeceğim ama onbaşı olmak için de okuma yazma bilmek lazım. Oysa ben okuma yazma bilmiyorum der. Biz Seyit onbaşı deriz ama onbaşı falan değildir. Komutanı çok ısrar edince efendim der, bize günde bir somun ekmek veriyorlar, küçük bir ekmek. Bana yetmiyor. Söyleyin 2 somun versinler. Peki evladım diyor. 3 gün sonra komutanımdan bir ricam var diyor. Komutanı diyor ki adam gibi düşündü, bir şeyler isteyecek. Oğlum iste, emir var, ne istiyorsan vereceğiz. Efendim der, tam 3 gündür Arkadaşlarım bir somun ekmek yerken benim boğazımdan iki somun gitmiyor der. Lütfen söyleyin o somunu geri alsınlar diyen bir milletin evlatlarıyız biz. Ne oldu da böylesine şanlı bir milletin evlatlarının içinden geçen sene Bursa'da 17 yaşında bir delikanlı internet sitesi kuruyor. Anamı öldüreceğim, aşağıdaki hangi yöntemle öldüreyim? Anket yapıyor, bir ay sonra annesini en çok oy alan yöntemle öldürecek kadar cani çocukları biz nasıl yetiştirdik? Böylesine şanlı bir milletin torunları nasıl oluyor da Konya'da 16 yaşında yatalak annesini, bir kız yatalak annesini boğup arkadaşlarını eve çağırıp içki partisi düzenleyecek kadar merhametsiz olabiliyor? Nasıl oluyor da 17 yaşında bir kız sevgilisine mesaj atıp babamı ortadan kaldırdın mı 10 dakika sonra annem geliyor sen onu ortadan kaldır ben ablamı kaldırırım diyecek kadar vicdansız çocuklar yetiştirdik. Nasıl oldu da Kayseri'de 19 yaşında bir çocuk babasını öldürüp cesediyle bir hafta aynı odada kalabilecek kadar psikolojisi ve ruh dünyası bozuk nesilleri, çocukları yetiştirir olduk. Ne oldu bize? Biz nerede hata yapıyoruz? Kıymetli dostlarım, maalesef bizler son yıllarda tamamen çocuklarımızın okul başarısına odaklandık. Karne başarısına odaklandık. Sınavlarda aldıkları notlara odaklandık. Ama kimse çocuğunun kişiliğine, karakterine, edebine, şahsiyetine, ahlakına, ana babaya saygısına maalesef kimse odaklanmadı. Babanın biri almış çoluğunu çocuğunu memleketine gitmiş. Almış oğlanı babasının mezarına gitmiş. Dili döndüğünce bildiği duaları okumuş. Dönerken demiş ki lan oğlum bak dedenin mezarına geldim, bildiğim duaları okudum. Bir gün biz de bu dünyadan göçeceğiz. Sen benim mezarıma gelince ne okuyacaksın demiş. Gazete okuyacağım baba demiş. Ulan nereden çıktı demiş. Vallahi baba demiş, dedem sana ne okuyacağını öğretti, geldin okudun. Ben senin elinde gazeteden başka bir şey görmedim. Gelir sana bol bol günlük haberleri okurum demiş. Acaba bir gün çocuklarımız gelirlerse, gelip gelmeyecekleri de belli değil de, hani oldu da internet üzerinden artık mezarımızı ziyaret ederler de, oldu da yolları düştü. Acaba ne okuyacaklar mezarımızda? Herhalde baba merak etme Polat abi ölmedi mi diyerler. Başka bir şeyden mi bahsederler? Analarının mezarına gittiğinde Fatma Gül'den mi bahsederler? Başka şeyden mi bahsederler? Artık herkes kendi hesabını kendisi görsün. Kıymetli dostlarım, maalesef maalesef anne sabah kalkar kalkmaz 2 yaşında çocuğu oturtuyor televizyonun başına, veriyor eline kumandayı, bedava bakıcı. Anaokuluna falan bak göndermenize gerek yok. Git bütün İstanbul'u dolaş gel, hala çocuk akşam televizyonun başında. Bak oğlum üstteki tuşa basınca kanallar ilerliyor, alttakine basınca geri geliyor. Merak etme o senden iyi biliyor.
Ana da yan tarafta bilmem kimi izliyor. Gözümle gördüm, 9 aylık çocuk yemek yemiyor. Babası şu klipleri aç, benim oğlum klip izlerken ağzını açacak. Bak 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 oğlum abla ne yapıyor? Çocuk da bakarken anne de kaşığı sokacak ağzına. Bravo, midesine bir lokma gitti. Bu çocuğun ruhuna ne gitti, ruhuna, gönlüne ne gitti? Şu an Fransa'da, elin gavuru dediğimiz Fransa'da 0-3 yaş arasında çocukların çocuk kanalı dahil televizyon izlemeleri yasak kıymetli dostlar. Niye? 0-3 yaş arasında bir çocuk bir saniyede 25 milyon kare görüntü alıyormuş. Dünyanın en iyi kamerası bile bu kadar görüntü alamıyor. Bu ne demek? 0-3 yaş arasında bir çocuk gördüğü, duyduğu her şeyi ama her şeyi hafızasına kaydediyor. Allah aşkına çocuklarımız neleri alıyorlar? Geçen kızıma kalem almak için kırtasiyeye girdim. Baktım babanın birinin kucağında 11 aylık bir çocuk. Çocuk konuşmayı bilmiyor. Bir baktım Pepe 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 diyor. Lan baba demeyi bilmiyor, Pepe diyor. Babayı görse tanımaz, Pepe'yi tanıyor ama. Anket yaptılar çocuklar üzerinde, küçük çocuklar üzerinde. Evden babanızı mı atalım, televizyonu mu? %93'ü babamı atın dedi. Ne yapacak, bir işe yaramıyor. Hiç olmazsa televizyon çocukları eğlendiriyor ya. Şu düştüğümüz hale bakar mısınız kıymetli dostlarım? Ben bir gün, fazla zamanım yok, fazla zamanınızı almayacağım. Babama dedim ki ya baba dedim, sen ilkokul mezunu bir adamsın. Psikoloji bilmezsin, pedagoji bilmezsin, çocuk eğitimi bilmezsin. Bir gün bizimle oturup fizik, kimya, matematik, coğrafya çalıştığını görmedim. 5 kardeşiz, İçlerinde en kötüsü benim. Elhamdülillah dedim, kötü insanlar olmadık. Ya sen ne yaptın da biz iyi insanlar olduk dedim. Lan oğlum dedi, ben öyle senin gibi psikoloji, miskoloji bilmem dedi. Ben iki şey yaptım dedi. Ne yaptım baba dedim. Bir, size haram lokma yedirmedim. İki, aha bu eve benden sonra kimse giremedi. Hatırlayın çocukluğunuzu, akşam ezanı okunacak, erkeksen evde olma da göreyim seni. Hayatımda bir kere akşam ezanından sonra eve girmeye teşebbüs ettim. Babamın sesini duydum. 3 gün amcamlarda saklandım. Babam herkes sofraya oturmadan yemeğe başlamazdı. Herkes tamam mı? Tamam. Bismillah der, kaşığı sallar. Sonra biz başlardık. O bir yemek değildi. Anam babam bize vereceği terbiyeyi o sofra etrafında verir. Hanım, duydun mu Mehmetlerin oğlan ne yapmış? Aslında bana diyor ki aklını başına al, yediğin haltlardan haberin var ha der. Sofra bazen 2 saat kalkmazdı. Şimdi eve gidiyorsun, hanım yemeği getiriyor. Hanım çocuklar nerede? Bey onlar yedi yedi odasında dediği bilgisayarın başında Ya da hanım sesleniyor. Bey yemek hazır hadi gel. Hanım ATV aç geliyorum, ATV aç. La izliyor, yemek yiyoruz da neremizle yediğimizi bilmiyoruz. Oysa baba o lanet olası televizyondan bir gözünü alsa oğlan karşıda feryat ediyor. Baba uçurumun kenarındayım, gidiyorum. Okulların arasında sigaranın içine uyuşturucu otlar koyuyorlar. 5 liradan satıyorlar. Bonibon şekeri gibi uyuşturucu hap dağıtıyorlar. Beni tuzağa düşürecekler, sizden uzaklaştıracaklar. Ya bir tutsana elimden diyor. Kız diyor ki ana bırak başkalarının gözlerinin içine bakmayı da bana bak bana. Yüreğim paramparça, sana ihtiyacım var, sevgine, kalbine, muhabbetine. Anamın derdi başka, babamın derdi başka. Gelin bu sabahın bir bereketi olsun. Bugün eve gittiğinizde eşiniz ve çocuklarınızla beraber bugünden itibaren bir karar alın. Akşamları yarım saat aile saatiniz olsun. Çay saati, meyve saati, çerez saati, sevgi saati, gönül saati, adına muhabbet saati deyin. Bu evde 9, 9.30 çay saati. Baba benim sınavım var. Başlatma şimdi sınavından, yarım saatten bir şey olmaz. Bütün aile efradı oturun bir odada, mümkünse yer sofrasını serin, çaylar, çerezler, meyveler. Vallahi de billahi de bir baba oğluyla iki bardak çayı yudumlarken bir de sevgiyle gözlerinin içine bakıp iki kelam etse, oğlan uyuşturucu mu kullanacak, çeteye mi üye olacak, evden mi kaçacak anlayacak. Ama ana bir elmayı soyup kızına uzatırken sevgiyle gözlerinin içine baksa, kız depresyona mı girmiş, kocaya mı kaçacak anlayacak. Ama ana bir odada, baba başka odada, çocuklar başka odada, herkesin kendine göre bir dünyası var maalesef. Kıymetli dostlar, geçen 17 yaşında bir delikanlıya ev sizin mi kira mı dedim, bilmem ki dedi, babama sor dedi ya. 15-16 yaşında gençlere nasılsın diyorsun, ha ben böyle aptal aptal yüzünüze bakıyorlar, konuşmayı bilmiyorlar. Misafirliğe gittik, evine 14 yaşında oğlanı baba zorla çıkardı. Lan oğlum bir çık Sıtkı Hoca hoş geldin de, geldi böyle yüzüme bakıyor. Nasılsın dedim. Dersler nasıl dedim. Hayat nasıl gidiyor dedim. Hadi git dedim. Bir kelime konuşmadı ya. Kızımın okuluna gittim. 6. sınıfa giden çocuğa anne öğlen arası gelmiş beslenme yediriyor. Hadi oğlum şu kaşığı da al. Abla ne yapıyorsun dedim. Hocam ben vermezsem aç kalıyor. E gebersin dedim. Yarın sen olmayacaksın ve bu çocuk aç kalacak, aç. Öyle çocuk yetiştirdik. Vallahi kapının önüne salsanız okulun yolunu bulamaz. Okulun kapısına salsa öğretmeni evin yolunu bulamayacak. Ayakkabısını bağlamaktan, yolda yürümekten, pantolonunu katlamaktan aciz, zavallı çocuklar yetiştirdik. Yolda yürüyoruz, bir çukurla karşılaşıyoruz. Anne çocuğun bir kolundan, baba bir kolundan. Hop!
Benim aslan tosunum. Ondan sonra tosunlar büyüyor, tosacak yer arıyor. Tosun, tosun, tosun. Ne yapar tosunlar? Tosunlar tosar. Önce de babaları tosuyorlar. Oh olsun. Oh olsun. Kimse kusura bakmasın. Bir ergenlik diye bir kavram çıkardılar Türkiye'de. Bu ülkenin gençlerinin anasını ağlattılar. Ne hikmetse 12 yaşında başlıyor. Ben 30 diyeyim, siz 40, 50, 60, 80 yaşına kadar devam ediyor. Lan ne bitmez bu ergenlikmiş. Şaka değil, oyun değil, oyuncak değil. Babasının 11 yaşında koca bir devleti teslim ettiği Fatih Sultan Mehmet acaba ergen olmadı mı ya? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabım dediği kişileri ben koca koca adamlar zannediyordum. Sonra fark ettim ki 8 ile 25 yaş arasında çocuklarmış. Hazreti Ali'ye ashabım diyor. Hazreti Ali 8 yaşında, Enes bin Malik 10 yaşında. Allah her peygambere bir yardımcı göndermiştir. Benim yardımcım Zübeyir bin Avvam'dır diyor. Zübeyir bin Avvam 12 yaşında. Musab bin Ümeyr 14 yaşında. Talha bin Ubeydullah 15. Sa'd İbni Ebu Vakkas 16, Darul Erkam'ın sahibi İbni Erkam 17, 17 yaşında Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali tayin ediyor Allah Resulü. Peygamberimizin son komutanı, arkasında koca koca sahabeler, 19 yaşında bir kölenin çocuğu Üsame radıyallahu anh. Peygamberimiz diyor ki Allah bana gençlerin yardımını lütfetti. Bizim 14, 15, 16, 17, 18, 19 yaşında çocuklarımız ne yapıyor Allah aşkına? Ya hoca onlar sahabeydi diyorsanız kendi hayatımdan bir örnek vereyim. Eminim şu camide bunu yaşayan mutlaka kendisi ya da babası yaşayan biri mutlaka vardır. 12 yaşındayken babam ilkokulu bitiriyor. Dedem otogarda bindiriyor otobüse. Hadi oğlum Ahmet git İstanbul'a çalış, para kazan, para gönder. Köyde iş yok, güç yok. 12 yaşında Topkapı'da iniyor, Yeni Bosna'da bir iş buluyor, çalışıyor, para kazanıyor, babasına para gönderiyor. Babam 19 yaşına gelince dedem mektup yazmış. Oğlum Ahmet, sana amcanın kızı Ayşe'yi aldım. Alayım mı değil, aldım. Sen şu kadar para gönder, sonra da gelsen olur. Anamı gelin etmişler, babam 6 ay sonra gitmiş. Bir gün dedim, dede niye yaptın dedim. Lan oğlum.